Arkadaşlar merhaba. Bugünkü hikayemiz çiğ köfte. Daha önceden derin dondurucuda dondurduğum 200 gram bir kıymam vardı. Bunu isotuyla, salçasıyla, bütün baharatıyla yoğurmuştum, dondurdum. Şimdi çiğ köfte tepsimin içerisine aldım. Bol bol yeşillik. İçinde taze soğan var, maydanoz var. Efendime söyleyeyim, nane var bol bol. Ondan sonra şöyle bir salçam var. Bunun bir tarafı, bu tarafı acayip acı, bu taraf hafif acı. İdare edeceğiz bununla. Şimdi başlayacağız çiğ köftemize ama bu arada başlamadan önce sarımsaklarım. Sarımsaksız çiğ köfte olmaz. Şöyle güzelce bir ezeyim kendilerini. Evet. Sarımsağı bol kullanıyorum. Çünkü bana göre çiğ köftenin lezzetini veren de sarımsaktır. Gördüğünüz gibi. Kıymamın içine sarımsağımı koyuyorum. Şimdi yavaş yavaş yoğurmaya başlayacağım bunu. Hadi bana kolay gelsin. Adana'dan sevgili kardeşim Murat gibi yapamayacağız tabii bunu ama biz de elimizden geldiğince bir şeyler yapacağız. Önce şöyle bir bulgurla helmelendirelim, karıştıralım bunu, değil mi? Evet, Urfa usulü çiğ köftemizi yoğuruyoruz. Pandemi mandemi dinlemedik ha Ebru Hanım. Arkadaşlar ben çiğ köfteyi tabii yapanlar kadar uzman değilim ama yani benim yapma usulüm, ben aslına bakarsanız birazcık hazırlanıyorum. Şunu söylüyordum, ben bulgurumu alıyorum. Her zaman evde bulunduruyorum çiğ köftelik bulgur. Kıymamı da baharatlayıp içine muhtelif baharatlarımı koyup bir güzel isotuyla beraber, salçasıyla beraber, biber salçasıyla beraber önden yoğuruyorum. Örneğin yarım kilo et aldıysam tamamını yoğuruyorum. Bunun yarısını 250 gramını ayırıyorum. 250 gramını da o gün yapıyorum. Yaptığım çiğ köftede de <clears throat> birebirden birazcık daha fazla bulgur kullanıyorum. Örneğin 250 gram etim varsa 300-350 gram kadar da bulgur kullanıyorum. Yoğuruyorum. Bol yeşillik mutlaka kullanıyorum arkadaşlar. Biraz sonra göreceksiniz zaten. Kullandığım ince bulgurun faydası, yani ekstra ince kullanıyorum. Yani Urfa'da, orada burada belki bir tık daha kalınını kullanıyor olabilirler bu bulgurun ama ben ekstra ince kullanıyorum. Süreden kazanıyorum. Bir de hiç kolay iş değil bu hakikaten yani. <laughs> Görüyorsunuz nefes nefese bıraktı bile beni yani. Yavaş yavaş yapmaya devam. Haydi bakalım. Allah utandırmasın.
Fedon yeşili yaptın mı?
Vallahi Ebru'cum daldırdık hararetle, attım, gösteremedik insanlara. Ama bol yeşillik attım yani, şöyle görüyorsunuz. Yeşilliği komple yedireceğim bunu yani. Yavaş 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 yoğura yoğura. Zaten görüyorsunuz bir kıvam almaya başladı. Yoğurmaya devam. Haydi bakalım. Evet. Kıymetli arkadaşlarım, çiğ köftemiz hazır. Neydi sloganımız? Olduğu kadar, olmadığı kader. Yapılacak bir şey yok. Ama gayet güzel oldu ha. Değil mi Ebru? Bir bak bakayım nasıl olmuş.
Evet. Muhteşem.
Nasıl pişmiş mi şeyi? Bulgur pişmiş mi? Kıyması pişmiş mi? Bu genel geyik.
Bulgur gayet yumuşak.
Değil mi? Evet. Sıkalım şöyle bir. Çiğ köftemizi bitirdik. Artık son sıkımlarını da koyalım. Ondan sonra da yiyeceğiz inşallah. Vallahi arkadaşlar, bu çiğ köfte yapmak aslında o kadar da zor bir şey değil. Bana göre en azından. Herkese tavsiye ederim. Ama mutlaka etinize, bulgurunuza, özellikle etinize dikkat edin. Zaten dışarıdan da öyle çok fazla bilmediğiniz bir yerden de etli çiğ köfte yemeyin diyorum. Fedonun dükkanından hepinize selam olsun. Hoşça kalın.